Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletül kadr Leyletül kadri hayrun min elif şehr tenezzelül melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim Selamun hiye hatta matle'ili fecrim Sadakallahu lazimim Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin Velhamdülillahi rabbil alemin Tekabbel minne ve şu merizane ve rahmetane bi hürmetili Fatiha